Son kertede anlamış durumda.
Buradan sonra ne olur? Hani Türkiye Rusya'yla o hani kötü bir senaryo çizenlerin söylediği gibi baş başa kalır, işleri daha mı zorlaşır meselesinde önümüzü görebilmemiz için aslında birazcık Amerika'yı, o Türkiye'nin Amerika'yı çekilmek zorunda bırakan ya da Amerika'nın Suriye'de var olmasının maliyetini daha da arttıran o politikasına bakmak lazım. Yani daha basite indirgeyip ifade edersek ya Amerika'nın tutunamadığı bir pozisyonda tamamen Türkiye karşıtı, tamamen Türkiye'nin mücadele ettiği bir terör örgütünü destekler bir pozisyonda Fransa'nın, İngiltere'nin ya da Rusya'nın tutunması mümkün mü?
Hı hı.
Ki Fransa, İngiltere'yi bir tarafa, Rusya'yı bir tarafa ayırmak lazım. Çünkü Rusya ile Türkiye'nin burada hala hazırda altını çizdiğimiz gibi devam eden bir şeyi var. İşbirliği var. Yani şöyle bir hata yapıyoruz belki ya da meselenin kamuoyunda tartışılış şekli. Yani böyle iki uç. Sanki Amerika gitti ve tamamen Suriye bize kaldı ve hani sanki Türkiye'nin de öyle emelleri var. Buradan girecek, Şam'dan çıkacak ya da Suriye'nin güneyinden şey yapacak, çıkacak gibi bir böyle bir şey hava tablo.
Bir fetihçi amacı varmış.
Bir diğeri de ya Amerika gitti, biz çok kötü bir durumda kaldık. İşte Rusya ile yan yana kalacağız.
Evet.
İşte efendim denge unsurunu yitireceğiz falan. Ya bu da Amerika'nın Suriye'deki varlığı, hani şeye baktığımızda, genel olarak baktığımızda evet Türk dış politikasında bir şey olmuştur, o denge meselesinin hakikati vardır da bu Suriye sahasında Suriye'deki varlığı Amerika'nın Türkiye için bir diğer rakiplerine karşı bir denge unsuru olarak falan işlemiyordu. Baya baya Türkiye'nin altını oyan, elini kolunu bağlayan bir şekilde işliyordu ve Türkiye bunu birebir sıcak mücadele vererek, Amerika ile sıcak mücadele vererek, yani sıcak mücadeleden kastım savaşmak değil ama birebir sıcak mücadele vererek, hani dişiyle tırnağıyla bedelini de ödeyerek şey yaptı.
Kesinlikle öyle. Evet.
Amerika'yı oradan yine göğüs göğüse bir çarpışmadan bahsetmiyorum ama sürdü çıkardı, bunu söyleyebiliriz.
Zorlayıcı
Zorladı yani.
Aynen öyle.
diplomasi diyoruz buna
Yani bunun
Peki
uluslararası.
Hayır, bir de Amerika'nın gitmesine PKK üzülsün.
saha boyutu da var yani.
Biz niye üzülelim yani?
Yani hay şeyi
Amerika'nın oradaki varlığı bizim için bir müttefiklik ilişkisi oluşturmuyordu ki yani.
PKK zaten üzüldü, baya baya üzüldü şu anda.
Bizim en birinci güvenlik tehdidimiz olan PKK'ya yardım ediyordu yani.
Hayır, zaten
Evet.
Ruslarla da zaten çekişiyorduk yani. Biz Ruslarla zaten çekiyorduk. Bir tane şey çıktı oyundan. Karşımızda olan bir oyuncu çıktı.
Evet.
Böyle bakmak lazım.
çıktı.
Yani sonuçta Ruslarla da hala öyle şey değiliz. Mesela Tel Rifat'ta anlaşamadık. Diğer yerlerde anlaşamıyoruz ama sonuçta o da karşımızdaydı. O gitmiş oldu yani.
Ya böyle bir benim kastettiğim şu.
Şimdi mesela yarın İran çıksa bunlar şey diyecekler. İran'da gitti, Ruslarla baş başa kaldık Esad'la.
Yani meseleyi ya duygusala bağlıyoruz.
Yani keşke çıksa İran'da bence.
Kastettiğim şu, ya böyle çok duygusal bir yere bağlıyoruz ya da gerçekçi olacağız adına böyle çok karamsar bir tablo şey yapıyoruz.
Evet.
İşte birkaç gündür Şey yapan işte Menbiç'e şeyler girdi.
Evet.
Rejim askerleri girdi.
Rejim askerleri girdi ifadeleri var.
Ya işte Türkiye'den açıklama geliyor şeyden, Milli Savunma Bakanlığı'ndan, ya bu 2017'den beri şey yaptığımız, gözlemlediğimiz bir hareketlilik diye. Bir de yani girse ne olur? Şeyde bunu yaşamadık mı? Zeytin Dalı'nda,
Afrin'de de evet.
Afrin'de de yaşadık.
Afrin'de bunu yaşamadık mı?
Evet, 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 evet.
Ya girdiler ve çıkmak zorunda kaldılar.
Kaldılar.
Yani bu şeyi de yitirmemek lazım. Evet, biz Suriye'de Amerika tarafından çokça oyalandığımız ya da Suriye'de gidişatın Türkiye açısından iyi gitmediği, sıkıntılı gittiği bir dönemi şey yaptık, geçirdik. Ama onun psikolojisini herhalde hala şey yapamadık, atlatamadık.
Atamadık.
Böyle devamlı bir her şey Türkiye'nin aleyhine gelişecek, her hamle bizi sıkıntıya sokacak diye bir şey var, anlayış var.
Evet, yani işler çok çok da
Yani
Yok bence
kolay değil Amerika'nın gitmesiyle ama
şeyi konuşuyorduk yani. Ya çok çok tabii ki kolay değildi ama hani bu çekilme kararının hemen öncesi biz bu Fırat'ın Doğusu'nun operasyonu konuşurken bak şöyle bir soru soruyorduk. Türk askerleriyle Amerikan askerleri karşı karşıya gelirse ne
karşı karşıya gelirse ne olur?
yo bir ara
olacak? Ha orada ama yani bir yandan o vardı masada ama bir yandan da şunu demiyorduk ya biz bir operasyonu yapamayız, karşı karşıya geliriz demiyorduk.
Evet, evet.
Karşı karşıya gelirsek ne olacak diyorduk. Yani hani burada da Türkiye'nin hem askeri varlığını hem diplomatik çabasını göz ardı etmemek lazım.
yani bir de
Tablo her halükarda daha olumlu bir yere doğru seyretti Türkiye için.
o olayın nereden döndüğünü de